TikTok tehlikeli. Şöyle tehlikeli. Amerika'nın da korkma sebebi şu. Şimdi bu uygulamalar size bir keşfet oluşturuyor ya. O keşfeti iz, yani ekrana bakma sürene göre oluşturuyorlar yani. Bir video çıktı, ne kadar bakıyorsun ona göreydi. TikTok şunu yaptı. Ön kameradan ekranın neresine baktığını da öğrendi. Nasıl? Ana anlatayım. Mesela bir dans videosu çıkıyor karşına. Sen izliyorsun böyle. Hafiften de böyle göte bakıyorsun, tamam mı? TikTok diyor bu dans mı seviyor yoksa bir daha ona benzer bir şey oluyor. Sen bu sefer net göte bakıyorsun. Diyor ki aa, tamam diyor, bu götçü diyor. Bunun dansla alakası yok. Seni bilinçaltı düzeyde neden hoşlandığını o kadar iyi biliyor ki. O yüzden keşfette üç saat geçiriyorsun. O yüzden böyle yeni tanışan çiftler birbirine birbirini anlatmasın. Delikanlıysa herkes birbirine keşfetini verir abi. Ben benim içim çok rahat. Ben hepinize veririm. Çünkü <laughs> Allah kahretmesin. Benim keşfetim kedi videosu dolu. O da çok naif olduğum için değil ya. Bir tane kedi yüzünden beni kitledi abi. Bir tane kedi var, hepiniz biliyor. Dondum anam, dondum dondum, oy oy. Bildiniz mi bu kedi? Ya bu puş ne zaman karşıma çıksa sonuna kadar on iki defa izliyorum. Dondum anam, dondum dondum, oy oy oy. Dondum anam, dondum dondum, oy oy. Bunun yüzünden dünyadaki bütün kedileri izledim.